Kim bu güzel kadın?
Meşhur sinema yıldızı Dürrin Arbel. Son aylar içinde ard arda filmleri çıkıyor. Hepsinde de birbirinden güzel. Üstelik korkunç bir oyun gücü var. Halk öyle tutuyor ki bir yıl içinde zirveye ulaştı. Bir türlü tanışamadım.
Nasıl olur? Senle Atıf abinin elinden kim kaçar, kim kurtulabilir?
Merhaba Hakan. Merhaba Timur. Demek nihayet sokağa çıktın. Bana karşı küskünlüğün geçti değil mi?
Küskün değilim abi. Olanları da çoktan unuttum Atıf abi.
Aferin sana. Otur bakalım. Sevgili ortağım, neşeli bir halim var, hayrola?
Geç kaldın. Az evvel Dürrin Arbel buradaydı.
Bu akşam tanışıyorum onunla.
Yalan söylüyorsun.
Bu gece son filminin galası varmış. Filmden sonra da prodüktör Lütfü Baran evinde bir parti verecekmiş. Dürrin'in şerefine. Lütfü eski arkadaşımdır. Davet etti beni. Merak etme, seni de götüreceğim. Hakan, sen de geleceksin.
Bu gece de erken yatmak istiyorum. Geceleri kolum çok sancıyor. Sabah da fizik tedavisine gideceğim gene.
Hani unutmuştun olanları? Beni üzmek için söylüyorsun kolunun acısını. Bu gece bizle geleceksin o kadar.
Hayır, gelmeyeceğim.
Yan kapıdan çıkalım, kalabalığa karışıp itilip kakılmayalım.
Hanımefendi, bilirsiniz ki bendeniz dedikodudan hiç hoşlanmam.
Hiç hoşlanmaz, hiç.
Ama meşhur ses yıldızı SS'nin sevgilisi fabrikatörden ayrıldığını, fabrikatör CŞ'nin otomobil yarışçısı sevgilisine 200 bin liralık bir broş aldığını yemin ederim ki ben size söylemedim.
O mutlaka hayranlarındandır.
Evet, öyle olacak tahmin ederim. Çünkü bilemezsiniz, genç kızlar peşimi hiç bırakmıyorlar hanımefendiciğim. Bir dakika bile boş kalmıyorum. İnanmazsanız gelip kulaklarınızla işitin. Müsaadenizle.
Kıymetli iş adamlarımızdan Atıf Saka'yı size tanıştırmak istiyorum.
Ya.
Aynı zamanda aile dostumuzdur.
Ebedi hayranlarınızdanım hanımefendi.
Çok naziksiniz beyefendi.
Timur Afşaroğlu, Atıf Bey'in hem iş ortağı hem de arkadaşıdır.
Hayatımın en mutlu dakikası.
Teşekkür ederim.
Bir hayranınız daha var hanımefendi. Hakan, gelsene yanımıza. Mahcup, çekingen bir çocuktur. Ama ileride mükemmel bir piyanist olacak. Konservatuvarın son sınıfında.
Çok sevindim sizi tanıdığıma. Oyun gücünüze hayran oldum bu akşam.
Başarımda en büyük pay rejisörümündür.
Dürrin Hanım benim en rahat çalıştığım sanatçı arkadaşımdır.
Müsaadenizle efendim.
Şerefinize bir ziyafet vermek istiyorum. Lütfeder gelir misiniz? Sizi evimde dostlarınızla birlikte ağırlamak benim için büyük bir şeref olacak.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ama gece hayatıyla başım hoş değildir. İçkiyi de hiç sevmem. Yeni başlayacağım filmimin hazırlıklarıyla da meşgulüm. Şimdilik beni mazur görün.
Aramızda birkaç dakika bile kalmanız büyük bir mutluluk olacak bizim için. Lütfedin, kırmayın.